Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün EKOS Teknoloji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Bugün EKOS'la ilgili söylediğimiz durumların tamamıyla gerçekleştiğini görüyoruz. Çok önemli bir çalışma olacak. Şimdiden söyleyelim. Çalışmamıza geçmeden önce de katıl butonumuzun tekrardan aktif olduğunu söylemek istiyorum. Üyeler özel videolarımız gelmeye devam edecek. Bugün, yarın sabahta çok önemli bir video kanalımızda olmuş olacak. Özel indikatör sinyallerine abone olarak sizler de izleyebilirsiniz. Şimdi EKOS Teknoloji'de ne dedik arkadaşlar? Çok önemli bir trend durumumuz var. Evet, ancak şu trendi bir kenara alalım. Burada bizim baktığımız zaman da iki seviye karşımıza çıkıyor. Birinci seviye 61.60 seviyesindeki ara destek noktamız. Bu temaslar önemliydi. Bakın temasın geldiği şu günde de söyledik ki 5 günlük ortalama üstünde kapanış yapmazsa bu temasa devam fiyat hareketleri gerçekleşebilir. Şimdi şuraya bir zoom atalım. Bakın temas geliyor. Temastan sonra yeşil çizgi olan 5 günlük ortalamaya doğru da fiyat hareketlilikleri her 3 günde de meydana gelmiş. Ancak bakıldığı zaman da temaslardan sonra satış baskısı yediğini, bu seviye üstünde kalıcı bir kapanış yapamadığını çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Bu durum neticesinde de aşağı yönlü tekrardan 61.60 seviyesine doğru destek hareketi Cuma günü kapanışta gelmiş oldu. Şimdi bu durumda, şimdi trendimiz daha vardı bir tane. Trendi de şöyle tekrardan çekelim. Trend altında bir kapanış var. Pazartesi ve salı günleri çok önemli. 61.60 seviyesi, onun altında daha da 21 günlük ortalama olan mavi çizgimiz 60.69 seviyesi çok çok önemli destek noktaları olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Bu seviyelerden alacağı bir güçle eğer bu kısa vadedeki trend noktası üstünde, aynı zamanda 5 günlük ortalama üstünde, yani bunlar 63.81 seviyesi üstünde kapanış gerçekleştiremezse o zaman aşağı yönlü satış baskısının daha da artabileceği hakkında çok rahat bir şekilde konuşabiliriz. O yüzden pazartesi ve salı günleri bu 63.81 seviyesine dikkat kesilmemiz gerekmekte. Destek noktalarını da belirttik. Bu iki bant aralığında gitgeller olabilir. Piyasa durumuna bağlı olarak da kırılım yönünü tahmin edebiliriz. Piyasada bir sıkıntı olmazsa ancak yani 63.81 seviyesi üstünde kesinlikle bir kapanış yapması gerekiyor şu vadede. Bu 5 günlüğün üstüne çıktığında da ne görmeye başlayacağız? Tekrardan momentum hareketliliği, volatilitede, yukarı yönlü volatilitede özellikle hareketler izleyebiliriz. O yüzden kritik bir eşik olarak adlandırıyoruz bu 63.81 seviyesini EKOS Teknoloji'de. Saatlik periyotta da algoritmamıza bir göz atalım. Algoritmamız hala aşağı yönlü fiyat hareketini bakın sürdürmekte. Çok da stabil bir çalışma prensibini burada da edinmiş ki çarpan 4'teyiz. Bunun orijinali normalde çarpan 3'tür arkadaşlar.
Çarpan 3'e tekrardan aldığımız zaman da evet çok daha stabil bir görüntü bizim önümüzde olmuş oldu bakıldığında. Bahsettiğim seviyeler dediğimiz gibi önemli. EKOS'ta bunları takip etmeye devam edeceğiz. Onun dışında da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.